Evet, anatomik düzlemler. Anatomik düzlemler nedir? Şimdi arkadaşlar, anatomiyi üreten kişiler vücudumuzu çeşitli kısımlara ayırmışlar. Yani üç bölgeye ayırmışlar. Bunlar nedir? Frontal düzlem, transvers düzlem ve sagittal düzlem olmak üzere. Şimdi frontal düzlem, şöyle yan durduğumuzda kafamızdan bir düzlem geçtiğini düş varsayın ve vücudumuzu ön ve arka olmak üzere ikiye ayıran bir düzlem olarak hayal edin çok değerli arkadaşlar. Şimdi ön ve arka olarak ayrılan bir düzlemde değerli arkadaşlar biz hangi hareketleri gerçekleştirebiliriz? Şöyle düşünün, sizin önünüze ve arkanıza camdan bir e, düzlem yerleştirildiğini düşünün. Yani sıkışmışsınız. Hangi hareketi yapabilirsiniz orada? Kolunuzu öne doğru kaldırabilir misiniz? Hayır, kaldıramazsınız. Şimdi şurada cam olduğunu düşünün. Burada da cam var. Yani sıfıra sıfır yerleştirmişler camları size. Ee, kolunuzu öne doğru kaldırabilir misiniz? Hayır. Bacağınızı öne doğru kaldırabilir misiniz? Hayır. Arkaya doğru? Hayır. Çünkü neden? Sizi camlar sıkıştırıyor. Peki ne yapabilirsiniz? Kolunuzu yana doğru kaldırabilirsiniz. Değil mi? Bacağınızı yana doğru kaldırabilirsiniz. Evet. Ee, ayağınızı içe doğru basabilirsiniz. Az önce anlatmıştık. Neydi? İnversiyon, eversiyon. Peki başka ne yapabilirsiniz? Omzunuzu yukarı doğru kaldırabilirsiniz. Yani arkadaşlar yukarı aşağı hareketleri yapabilirsiniz. İşte frontal düzlemde arkadaşlar biz abdüksiyon, addüksiyon, inversiyon, eversiyon, elevasyon, depresyon ve lateral fleksiyon hareketlerini gerçekleştirebiliyoruz. Frontal düzlem bizim ön ve arka olarak ayırıyor arkadaşlar. Bu nasıl aklımızda kalacak? Front arkadaşlar İngilizce ne demektir? Ön demektir değil mi? Behind de arka demektir.
Tabii canım.
Front zaten isminden geliyor. Frontal ön ve arka olmak üzere ayıran düzlemlerdir arkadaşlar. Bu aklımızda kalsın. Geçtik transvers düzleme. Değerli arkadaşlar. Transvers düzlemde de arkadaşlar bu şekilde vücudumuzun orta noktasından bir düzlem geçtiğini hayal edin. Ne oldu? Buradaki camı aldılar, yatay çevirdiler ve buradan geçirdiler. Bu da vücudumuzu üst ve alt olmak üzere iki eşit parçaya ayıran bir düzlem arkadaşlar. Peki bu düzlemde neler yapabiliyormuşuz? Rotasyon, pronasyon, süpinasyon, horizontal abdüksiyon ve horizontal addüksiyon yapabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi burada da işte gördüğünüz gibi kafamızın rotasyonu, işte efendime söyleyeyim ayağımızın rotasyonu, bunları yapabilmekteyiz değerli arkadaşlar. İşte bu nasıl aklımıza kalacak? Transvers düzlem değerli arkadaşlar. Şimdi bir futbolcu ya da bir sporcu olduğunu düşünün. Alt liglerde oynayan. Şimdi sizi üst ligden bir kulüp beğendiği zaman ne yapar? Transfer eder değil mi? Ya da alt ligden üst lige transfer olursunuz. Ya da kötü performans sergilediğiniz zaman Üst ligde tutunamadığınızda alt ligden bir kulüple anlaşırsınız değil mi? Üst ligden alt lige düşersiniz yani. Transfer olursunuz. Transvers düzlem de üst ve alt olarak ayırıyor vücudumuzu. Bunu unutmayın. Evet, şimdi geçtik sagittal düzleme. Sagittal düzlem ise arkadaşlar vücudumuzu sağ ve sol olmak üzere ikiye ayıran düzlemdir değerli arkadaşlar. Şimdi bu da şöyle düşünün. Şimdi biz frontal düzlemde e, arkamıza ve önümüze cam koymuştuk ya, hareket edemiyorduk sıfıra sıfır. Şimdi burada da arkadaşlar camları sağa ve sola koyduğumuzu varsayın. Kollarınıza sıfır koyduğumuzu varsayın. Omzumuza sıfır geçtiğini varsayın. Şimdi burada abdüksiyon yapabilir miyiz? Neydi abdüksiyon değerli arkadaşlar? Kolumuzun e, orta hattan uzaklaşması, yani yana doğru kaldırmamız. E, cam var, kaldıramıyorum. O zaman nereye doğru kaldırabilirim? Öne doğru değil mi? Bravo, siz zehir gibisiniz gerçekten. Öne doğru kaldırdığımda ne olur? Fleksiyon yapmış olurum değil mi? Geriye indirdiğimde ne yapmış olurum? Ekstensiyon yapmış olurum. Müthişsiniz. Peki ayağımı arkadaşlar kaldırdığımda az önce söylemiştik, futbolcular kontrol için ne yapar demiştik arkadaşlar. Dorsal fleksiyon yapar demiştik. Aşağı doğru indirdiğimde plantar fleksiyon. Bakın hemen yazmışız buraya. Fleksiyon, ekstensiyon, dorsal ve plantar fleksiyon yaparsınız demişiz. Bu şekilde düşündüğünüz zaman aklınızda kalacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Peki bunu nasıl kodlayacağız? Sagittal düzlem arkadaşlar. Bakın başa zaten yazmış sağ diye. Sağ. Sağ, sol diye ayırıyor. Sağ. Sağ, sağ, sol diye ayırıyor. Bakın. Bu şekilde kodlayabilirsiniz. Hemen bir özet geçelim. Frontal, front ön demekti. Ön ve arka olarak ayırıyor. Transvers, transfer olmaktan üst alt olarak ayırıyor. Sagittal sağ, sol, sağ, sağdan gelecek arkadaşlar aklınıza. Evet, bunu da kaptığınıza göre hemen bir sonraki konumuza geçelim değerli arkadaşlar. Ama geçmeden önce hemen bir çay içip gelin değerli arkadaşlar. Öyle geçelim.
Anlaşıldı hocam.